Şimdi başka bir şeye geçeceğim çünkü acil bir mesaj geldi. Memlükler Moğolları durdurmadı.
Durdu.
Mogollar atlarını otlatacak bozkır olmadığı için geri döndüler. Jean Paul'un galiba bu.
Ayn Calut'ta biz mi yenildik? Moğollar yenildi yani.
Nasıl nasıl?
Ayn Calut Savaşı'nda biz mi yenildik? Moğollar yenildi. Yani Ayn Calut'ta yenseler Kutuz'u, orada komutan da Kutuz Memlük hükümdarı, Baybars da yanındadır o meşhur şey Memlük daha sonraki hükümdar.
Kutuz kim?
Ayn Calut'ta mağlup etmez onları Moğollar girecekler yani Suriye'ye, Mısır'a.
Hı.
Daha sonra da Elbistan'da yenmiştir. Anadolu'ya gelmiştir Baybars Moğolları.
Ama tabii savaş metodları çok vahşi dedim ya.
Ona bir girmeyelim. Şu mesele çünkü önemli. Sona gelir, ona sonra geliriz.
Her şey
Yani
yenmeme durumunda şöyle bir şey var. Mesela kaçırma.
ona sonra geliriz diyorum. Şey yapalım. Şimdi kesmeyelim onu.
Moğolların vahşetini mi söyleyeceksiniz?
Hayır hayır, savaş metodunda mesela tarlaları yakıyorlar, yemek kalmıyor, geri çekilmek durumunda kalıyor ormana falan.
Allah Allah. Hayat atlarını şey yapacak. Otlak bulamadılar diyorum.
İşte onu diyorum ama yakıyorlar.
Savaştan değil.
O yani otları yakıyorlar. Atlar istese bile yemek yemiyor.
Yani o şeyin tabii o savaşta yenilmeseler yani otlak motlak değil girerler oralara. Yani orada şey değil. Sert asker var karşılarında. Şimdi Memluklar Haçlılara da Orta Doğu'dan atan şey devlet. Yani son derece ve daha önce söyledik, tekrarlayalım. Resmi olarak Türkiye Devleti ismini taşıyan devlet.
İlk devlettir.
Et Devleti Türkiye, yani Türkiye Devleti diye.
Niye Türk diyor bunlar?
Kendileri Türk, Kıpçak Türk. Yani ilk Çerkezler daha sonra.
Çerkezler geliyor sonra ama.
Şimdi bu Baybarslar vesaireler Kıpçaktır.
İkinci dönemi. Hı.
Ki bunlar şey, onu da söyleyelim. Kafkaslardan köle olarak getiriliyorlar. Yani köle olarak getiriliyor. Köle asker bunlar. Sonradan kendileri devlet kuruyorlar.
Gücü ele geçiriyorlar.
Eyyubileri yıkıyorlar. Yerine Memlük devletini kuruyorlar. Daha sonra bu sefer Kıpçaklar da Çerkezleri köle olarak getiriyor Kafkaslardan. Yani daha sonra da Çerkezler getiriyor.
Sonra da onlar. <laughs>
Hatta bunlar
Yani Moğolların gitmesinin sebebi iyi bir dayak yemeleridir.
askeri dehaları tabii. Yani şeyin de yani diyoruz ya, bu Orta Doğu'da 200 yıl Haçlı hakimiyeti var.
Şu anda havaalanındaki sevgili seyircimize bilmiyorum cevap verebildik mi? Oradan izliyorlarmış bizi. Evet.
Başka kitaplar okumasını tavsiye ediyoruz Jean Paul Rouault'un dışında.
Ama Jean Paul önemlidir.
Önemlidir de başka kitaplar da okuyabilir.
Bir de şeyin kitabı vardı. Basıldı mı o sonra bilmiyorum. Tarihte Türklük. Rasonyi.
Basın. Türk Kültürü İnceleme Enstitüsü yani ben almıştım öğrenciliğimde.
Sonra çıktı mı?
Şu anda var mı bilmiyorum.
60'larda çıktı o.
Tabii sonradan basıldı. 80'li yıllarda basıldı.
Ha, basıldı mı tekrar?
Ben aldım yani. Ben eski baskısındayım.
Türk Kültürü Araştırma Enstitüsü'nden çıkmıştı.
Türk Kültür Araştırma Enstitüsü'nden.
Şimdi evet şey derken Yavuz derken şu musikiye bir dönelim. Müsaade ederseniz. Efendim Yavuz Selim şairdi, evet. Fakat bugün Yavuz Selim'e ait olarak söylenen bazı meşhur şiirler Eski kaynaklarda yok.
Sonradan ona atfedilmiş.
Yavuz'dan, evet Yavuz'dan sonraki dönemlerde yazılmış. Hatta bazılarının da Namık Kemal'e ait olduğu falan söylenir. Daha 300 sene sonra falan şeylerin. Fakat Yavuz'un kendi divanı var. Divanı Farsçadır. Ve merak eden seyircilerimiz için söyleyeyim. <clears throat> Birinci Dünya Savaşı yıllarında müttefikimiz olan, daha doğrusu Sultan Abdülhamid'in iktidarından itibaren müttefikimiz olan Alman İmparatoru Kayseri Wilhelm böyle şıklıklar yapıyor.
Wilhelm.
İşte çeşme parası veriyor, şunu şey yaptırıyor, bilmem ne şu bu. Kudüs'e gidiyor, Suuda'da şey yapılıyor falan. O arada bir şıklık daha yapmak istemiş. Yavuz'un divanını bastırmış.
Farsça.
Farsça divanı ama o dönem için muazzam bir baskı. Çok şık. Bir kere görebildim ben bunu Süleymaniye Kütüphanesi'nde yıllar önce.
Hmm.
Oraya bir bağışla gelmişti. Yerinden kalkmıyor kitap. Çok şık bir baskı. Yani 1800'lerin sonuna 1900'lerin başına göre inanılmayacak bir para harcamış adam. Baskı. <clears throat>
Selimi değil mi? Mahlası.
Selimi, evet. Fakat o divandaki şiirler Farsça. Hatta denir ya, o Farsça yazıyor. Şah İsmail'in Hatayi ki çok büyük şairdir.
Şah İsmail Türkçe yazıyor. Evet.
Hemen her bahsi geçtiğinde söylüyorum. O şu beyti hep örnek veririm. Muazzam bir sözdür. Sehli mümteni gibidir. Koparmadım asla, kokladım bir gül. Kafir olduysam imana geldim. Bu büyük sözdür. Fakat Yavuz Selim'e atfedilen böyle bazı Türkçe şiirler var. Mesela bu şiir pençe sırtında çıkan yarayla ilgili olarak yazdığı söylenen ki ben şahsen ihtimal vermiyorum. Çünkü yara çıkıyor, birkaç gün sonra adam biraz vefat ediyor. Nasıldı? Merdumi dideme bilmem ne füzun etti felek. Yani göz bebeğime felek kim bilir ne büyü yaptı. Sinemi kıldı füzun, eşkimi hun etti felek. Bağrımı kıldı füzun, şey yaptı. Eşkimi hun etti felek. Gözyaşımı kan haline getirdi. Şiirler, aslanlar pençe-i kahrımdan olurken lerzan, kahreden pençemden aslanlar bile titrerken beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Felek beni bir ahu gözlüğe bağladı, o elinde esir etti ki şiirler sözüyle güya şiir pençe kastediliyormuş ki değil bence.
İran filan diyen de var ona da.
Böyle evet ama şu var, çok kuvvetli bir şiir bu.
Ama onun değil bu şiir.
Her kiminse o şey, evet ben de öyle bilirim çünkü.
Yani Yavuz'un, edebiyatçılar Yavuz'un değil diyorlar. Değil diyor. Şey diyen var, Namık Kemal'e filan ait diyenler var.
Bu lisanına bakıp mı acaba diyorlar?
İşte söyledim ya, Namık Kemal derler.
Hani o dönemde kullanılan kelimeler değil işte.
Lisan tam o dönem lisanı değil zaten. Değil.